Devam ediyoruz diğer genel hukuk bilgisi sorumuzla. Kırk yedinci soru şöyle. Hukuk kuralları arasında aksine bir hukuki işlem yapılması mümkün olmayan, kamu düzeni ve zayıfları korumak için düzenlenmiş kurallara ne ad verilir? Şimdi hukuk kurallarının çeşitleri noktasında bakarsak da arkadaşlar, yorumlayıcı, emredici, tamamlayıcı ve tanımlayıcı olmak üzere e, dört çeşit kural vardır. Yedek kurallar bunun üst başlığı olduğu için bunu burada eleyebiliriz zaten. Dört çeşit kural vardır. Tabi burada yedek kurallar aksine düzenlenme yapılması mümkün olan kurallardır. Burada diyor ki hukuki işlem yapılması mümkün olmayan, yani aksi düzenlenmesi mümkün olmayan kurallar dediği için bunlar emredicidir. Aslında genel olarak e, yedek kurallar diye geçen kurallar emredici dışındaki, yani aksi düzenlenmesi mümkün olan kurallardır. Onlar tanımlayıcı, tamamlayıcı, yorumlayıcı şeklinde e, değişkenlik arz ediyor. Aksi düzenlenmesi mümkün olmayan kurallar, örneğin kişi on sekiz yaşında doldurduğunda ergin kılınır. Bitti. Net. Aksini düzenleyemezsin. Veya kişi en erken on beş yaşında doldurduğunda ergin kılınabilir. Net. Aksini düzenleyemezsin. Evlenme şu şekilde yapılır. Net. Aksini düzenleyemezsin şeklinde karşımıza çıkıyor. Diğerleri ise daha önceki denemelerde de e, ifade ettiğimiz gibi tanımlayıcı kurallar bir hukuki terimin ne anlama geldiğini e, ifade etmek için kullanırlar. Tamamlayıcı e, diye bir şey de geçmediğini söyleyebiliriz, üstünü çizebiliriz. Tanımlayıcı, yorumlayıcı, emredici olmak üzere. Hmm, aa, özür dilerim. E, şunu geri alıyorum. E, yedek kurallarına da geçmiyor. Tamamlayıcı hukuk kuralları da aksi düzenlenmediği sürece tamamlayan, örneğin faiz oranıdır, borcun ödeme yeridir, ödeme e, zamanıdır gibi şeyler. E, biz aksini düzenleyebiliriz ama düzenlemediğimiz sürece hukuk, hukukun düzenlediği faiz oranı geçerlidir, hukukun düzenlediği ödeme yeri geçerlidir diyebiliriz tamamlayıcılar için. E, yorumlayıcı dediğimizde de e, tarafların sözleşmede kullandıkları fakat ne anlama geldiğini e, belirtmediği hususlarda hukukun yorumu geçerlidir. Ay başı, ay sonu gibi ifadelerde olduğu gibi ay başından ayın ilk günü anlaşılır gibi bir durumdur. E, zaten sorumuz net, aksi düzenlenmesi mümkün olmayan şeklinde karşımıza çıkıyor.